Merhaba değerli velilerimiz. Bu sunumumuzun konusu mahremiyet eğitimi. Mahremiyet eğitimi başlığı altında alt başlıklarımız ise şunlardır. Mahremiyet eğitimi nedir? Mahremiyet eğitimi verilirken dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir? Mahremiyet eğitimi nedir? Mahremiyet eğitimi çocuğun daha çok kendisinin ve diğer insanların özelinin, özel alanının farkına varması, sosyal hayatın içinde kendi özel alanını koruması, diğer insanların özeline saygı duyması, kendisiyle çevresi arasında sağlıklı sınırlar koyması gibi bilgileri içerir. Cinsel eğitim ise çocuğun kendi cinselliğini tanıması, gelişim sürecinde cinsellikle ilgili yaşayacağı fiziksel ve duygusal farklılıkları öğrenmesi yanında anne babasına sorduğu cinsellikle ilgili soru ve cevapları kapsar. Bu bağlamda mahremiyet eğitimi cinsel eğitimden çok daha geniş kapsamlı bir eğitimdir. Mahremiyet eğitimi en kolay olarak 3-7 yaş arasında anne baba ve okul tarafından verilir. Çocukların ruhsal ve cinsel açıdan korunmaları adına mahremiyet eğitimi almış olmaları çok önemlidir. Mahremiyet eğitimi almış olan bir çocuk, başına gelen herhangi olumsuz bir olayda olayı tam anlamıyla idrak edemese de bir şeylerin yanlış ve ters olduğunu fark edecektir. Dolayısıyla kendini alarma geçirecektir. Şimdi mahremiyet eğitimi verirken dikkat edilmesi gereken noktaları sırasıyla açıklayalım. 1. Özel alan tanımlama. Özel olan bölgeler bu bölgelerin gizlenmesi gerektiği çocuğa 2 yaşından itibaren yavaş yavaş anlatılabilir. Özel alanın başkalarından gizlenmesi ve anne baba, doktorlar dışında bu bölgeye kimsenin dokunmaması gerektiği çocuğa öğretilmelidir. Çocuk için tanımlanan özel alanın aynı zamanda anne babanın özel alanı olduğu ifade edilmelidir. Özel alan kavramının çocukta oluşabilmesi için çocuklar yürümeye başladıkları andan itibaren çıplak olarak ortaya bırakılmamalıdır. Özellikle 4 yaşından itibaren çocuklar çıplak olarak evde veya ev dışında bulunmamalıdır. Çocuklar cinsel organları ile ilgili sorular sorduğunda anne baba bu açıklamaları kendi bedenleri üzerinden yapmamalıdırlar. Resimli kitaplar üzerinden veya çocuğun kendi bedeni üzerinden anlatım yapılmalıdır. Resimdeki örnekte görüldüğü gibi özel alan çocuğun yaşına göre anlatılmalıdır. Örneğin kollarını iki yana açtığında orası senin özel bölgeni gösterir. Yabancılar daha fazlasına yaklaşamaz gibi. 2. Dokunmak için izin almak gerektiği öğretilmeli. Çocuk kendi rızası dışında ve rahatsız olduğu bir temasla karşılaştığında hayır diyebilmelidir. Bu bilincin oluşabilmesi için ebeveynlerin de zorla çocuğa dokunmaları, sıkıştırmaları, özellikle de öpme, okşama gibi sevgi gösterilerinde bulunmamaları gerekir.
Çocuğu öpmek istediğinizde seni öpebilir miyim diye iznini istemek onda hem güven hissinin oluşmasını sağlayacak hem de istenmeyen bir durumla karşılaştığında çocuk reddedilmeyi öğrenecektir. 4 yaşından itibaren çocukların bedenine yapılacak her türlü müdahale, ebeveynler çocukların onayını almalıdırlar. Çocuk zamanla kendisinden izin alınmadan bedenine yapılacak müdahaleleri hisseder ve rahatsız olur. 3. Odasına izin alarak girmesi gerektiğini öğretme. Çocuklara 4-5 yaşı itibaren anne babanın odası kapalı ise odaya kapıyı çalarak ve izin alarak girmesi gerektiği öğretilmelidir. Bu davranışın çocukta oluşabilmesi için anne babalar da çocuğun odasına özel alana girerken ondan izin isteyerek girmelidir. 4. Tuvaletin kapısını kapalı tutması gerektiğini öğretme. Tuvalet gereksinimini gerçekleştirmek mahrem bir durumdur ve bu durumun da bir özel alan olduğu çocuğa gösterilerek öğretilmelidir. Ebeveynler de bu konuda çocuğa doğru model olarak durumun pekişmesini kolaylaştırabilirler. 5. Çocuğun özel alanlarına saygılı olma. Anne babaların çocukları herkesin görebileceği bir şekilde soyup giydirmemeleri gereklidir. Mutlaka başka bir odaya geçerek bunun yapılması gerekir. Bebeklik döneminden itibaren alt değiştirmenin dahi ortalıkta yapılmasından ziyade farklı bir odaya geçilerek yapılması çocukta mahremiyet duygusunun gelişmesini sağlar. 6. Çocuğun cinsel organlarını sevgi objesi yapmama. Çocukların cinsel bölgelerinin yetişkinler tarafından sevgi nesnesi haline getirilmemelidir. Bu alanların öpülerek, okşanarak sevilmemesi, herkes içinde gösterilerek çocuğun rencide edilmemesi, mahremiyet duygusunun gelişmesi için çok önemlidir. Çocuğun cinsel organlarını şaka konusu yapmak, göstermesini istemek, onlara dokunmaya çalışmak çocuğun cinsel kimlik gelişimi açısından oldukça sakıncalıdır. 7. Çocuğa fiziksel baskıya direnme refleksini öğretmek. Küçük yaştaki çocuklar kendi güçsüzlüklerini ve çaresizliklerini büyüklerin gücünü keşfettikçe anlarlar. Anne babalar ve akrabalar bu yüzden çocuklarına olan sevgi gösterileri sırasında çocuklara kendi güçsüzlüklerini hissettirecek kadar büyük ve orantısız güç kullanmaktan kaçınmalıdırlar. Anne babalar çocuğuna kendisine güç zorlama uyguladığında karşılık vermesi gerektiğini öğretmelidir. Bunun için de bazen çocuğun istemediği durumlarda gösterdiği tepki güç gösterisiyle kırılmamalı, çocuğun direncinin işe yaradığı bizzat yaşayarak ona gösterilmelidir. İlkokulla birlikte özel mekan tanımlama. İlkokul dönemiyle birlikte çocuklar için evde bir çekmece ya da sepet belirlenip çocuğa özel eşyalarını buraya koyabileceği söylenebilir. Onun bu özel alanını anne babanın izin alarak kullanması çocuğun özel alan düşüncesini pekiştirir.
9. Kız ve erkek çocukların odalarını ayırma. İlkokul dönemiyle birlikte kız ve erkek kardeşlerin odaları mümkünse ayrılmalıdır. Onlar kardeş bir sorun olmaz diye düşünmek kadar bu konuda aşırı kaygılı davranıp endişelerimizi çocuklara hissettirmek de sakıncalıdır. 10. Özel alan ihlallerine tepkinizi belli etme. Çocukla birlikte dışarıda gezerken veya televizyon izlerken aniden karşımıza mahremiyet ihlali içeren sahneler ve durumlar çıkabilir. İnsanların özel yerlerine dokunulmaz gibi cümlelerle tepki belli edilebilir. Böylece çocuk anne babanın tepkilerini modelleyerek mahremiyet ihlallerine karşı duyarlı hale gelir. Çocuklar anne babaların kendilerine değil de başkalarına verdikleri tepkiler yoluyla daha kolay öğrenmektedirler. Mahremiyet eğitimini alan çocuklar kendi özel alanını bilir, bu alanını korur ve başkalarının özel alanlarına da saygı gösterir. Çocuk istismarının oldukça yoğun görüldüğü günümüzde çocuklarımızı korumak adına mahremiyet eğitimi vermemiz gerekmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.